Bölgede hayvancılığın gelişmesi için yürütülen projeler devam ediyor. Aksaray'ın Sultanhanı ilçesinde Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı desteğiyle yapılan hayvan barınakları ve çoban evleri üreticilere teslim edildi. Proje kapsamında on bir üreticiye barınak ve çoban evi verildi.
Sultanahmet İlçe Tarım Müdürümüzün sağ olsun bu teşvikle bize faydalandırdı, yararlandırdı yüzde yetmiş hibe desteğinden. Ya değilse biz bunu kurmamız mümkün değildi.
Tarım ilçenin bize yüzde yetmiş hibeli verdiği çadırlardan memnunuz. Koyunlarımız kış günü e, rahat etti. E, yapanlardan Allah razı olsun.
Sultanhanı İlçe Tarım ve Orman Müdürü Merve Kutlu, KOP ile Koyunlar Mutlu, Yetiştiriciler Umutlu projesini tamamladıklarını söyledi.
Bölge İdaresi Başkanlığımızın desteğiyle ilçe müdürlüğümüzün e, yürüttüğü KOP ile Koyunlar Mutlu, Yetiştiriciler e, Umutlu projemizi tamamladık. on bir tane çoban çadırımız, on bir tane ise koyun ağılımızın kurulumunu bitirdik. Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanımızın dediği gibi sen üret yeter diyerek yetiştiricilerimize küçükbaş hayvancılığı yaygınlaştırmak, daha refah bir şekilde onların barınmasını sağlamak için projemizi tamamladık. Yetiştiricilerimize hayırlı uğurlu olsun.